En büyük göl ne kadar büyüktür? Hacimce dünyadaki en büyük tatlı su gölü Sibirya'daki Baykal Gölü'dür. Göl yaklaşık yirmi üç milyar altı yüz on beş milyon litre su içerir. Kuzey Amerika'daki büyük gölleri oluşturan beş göldeki suyun toplam miktarı Baykal Gölü'nü doldurmaz. Kuzey Amerika'daki büyük göller Kanada-Amerika sınırında yer alır. Kuzey Amerika'nın tatlı yüzey sularının yüzde seksen dördünü içerir. on bin yıl önce buzullar tarafından oyulmuştur. Baykal Gölü'nün burada gösterilen kısmı ortalama yedi yüz elli sekiz metre derinliğindedir. Ancak en derin noktasında göl yatağının derinliği bin altı yüz kırk iki metreye ulaşır. Asya ile Avrupa arasında bulunan Hazar Denizi'nin alanı Baykal Gölü'nden on iki kat daha büyüktür. üç kat daha fazla su içerir ve suyu tuzludur. Hazar Denizi çok eski zamanlarda var olan bir okyanusun kalıntısıdır. Uzmanlar Hazar Denizi'ni gölden çok bir iç deniz olarak kabul ederler. Büyük göllerin toplam alanı Baykal Gölü'nün yedi katıdır. Ancak Baykal Gölü çok daha derin olduğu için daha fazla su içerir. Aslında yeryüzündeki en derin ve en yaşlı göldür. yirmi beş milyon yıl önce dünyanın kabuğunun ayrılmasıyla ortaya çıkan derin vadinin suyla dolmasıyla oluşmuştur. Birkaç karşılaştırma. Superior Gölü, Baykal Gölü'nün yarısından biraz fazla su içerir. Gölün ortalama derinliği yüz kırk yedi metredir. Superior Gölü, Kuzey Amerika Büyük Göller Bölgesi'nin alan, derinlik ve su hacmi bakımından en büyük gölüdür. Michigan Gölü ortalama derinliği seksen beş metredir. Baykal Gölü'nün beşte biri kadar su içerir. Huron Gölü'nün ortalama derinliği elli dokuz metredir. Baykal Gölü'nün yedide biri kadar su içerir. Ve son olarak Erie Gölü'nün ortalama derinliği yalnızca on dokuz metredir. Baykal Gölü'nü doldurmak için bu boyutta elli göl gerekir.